Uzun olması gerekiyor. Fiyat da yazmıyor. Sınır dışı edilmeyeyim. 8 bardak fiyatına 2 tane bardak almış oldum. Daha alacaklarımızın olduğu tarafa gelemedik. Önce bir litrelerine bakmam gerekiyor da hepsinden sayı sayı yazdım çünkü. İşte kaçlık olduklarını da yazsalarmış. Yazıyor mu herhangi bir yerde? Bundan başka görüyor musun burada? Ben 1.8'liklerin falan olması gerekiyor. O zaman aşağı inelim, sonra olmadı dönüp bundan bakarız. Çünkü 2 litreliklerden eklediğim bu değil. Şöyle daha uzun olması gerekiyor. Bu daha yayvan. Fiyat da yazmıyor. Neye göre alacağım? Şimdi bunların altına, şuradakilerin altına 2 litrelik yazıyor ama bir tek bunlar örnek olduğu için burada da 1.8'lik yazıyor. O yüzden benim seçtiğim 1.8'likler bunlardır diye düşüneceğim. Bundan 5 tane alacaktım. Diğerleri büyük ihtimalle alt katta kalacak. Çünkü diğer mutfak ürünleri de alt katta. Onlara da artık oradan <laughs> bakarız. Okey. Devam edelim.
Genel olarak alacaklarım bu bölümde. Şu şekilde şunlardan aldım. Yani aslında bundan değil, bundan almayı düşünüyordum ama o kadar küçük ki. Şu kadarlık ve bu 149 kron. Onun yerine bu 19 kron. O yüzden bunu almayı tercih ettim tabii ki. Sanırım tek mühimi <laughs> açılıp kapanabiliyor oluşu. Tencerelerde de kullanırım demiştim ama daha sonra olmadı. Onu alabilirim. Şimdilik bu beni kurtarır bence. Normalde aslında bu rendelerden almayı düşünüyordum. Daha önce de bu tarz kullanıyordum. Ama bu biraz daha iyi geldi bana. Bunun bir sürü yüzü var ve direkt bu şekilde rendeleyebiliyorsunuz diğerlerinden de. O yüzden bu daha kullanışlı geldi. Fiyat olarak da aralarında o kadar yoktu diye hatırlıyorum. Evet, bunlar 49 kron, bunlar 59 kron. 10 kron daha fazla buna veririm sanırım. Bakalım başka alacaklarımızdan. Kavanozlar, şunları bıraktım da bunlardan bir tane daha vardı. Daha geniş bir kavanoz alışverişi yapacağım ama onlar şu an olmadığı için bunları da alacaktım ama bunları da şimdilik listeden çıkarttım. Onlar da daha sonraya kalacak. Tamam, devam edebiliriz birazcık daha. Buralarda küçük bir rende alacaktım ama o da bu taraftadır diye düşünüyorum ama o da yok. Şunlar sanırım. Bunlar mıydı, bunlar mıydı? Buna bakalım. Kendime küçük bir liste yaptım. Buradan genelde bakıyorum ne alacaktım, ne almayacaktım. Evet, bu. Seçtiğim buymuş. Bununla devam edebiliriz. Bunlar listemdeydi. Küçük taşınabilir. Şu termoslardan da baktım. Ne dersin? Rengi şu. Normalde aslında onun kırmızısı da vardı. Kırmızısı da güzel ama. İyi mi bu?
Hı hı.
Tamam, bir tane de bundan alıyorum o zaman. En azından bir tane termosumuz olsun bence. Her yer yeterince soğuk çıkınca kahve saniyesinde soğuyor. Bunların kapaklarının olması gerekiyor. Yoksa sitede birleşik gözüküyor. Elimdekileri düşürmeden koysam iyi olacak sanırım. Tekrardan bir bakayım bu bölümden alacağımız bir şey var mı? Gel şurada kavanozlar var. O tarafa geçebiliriz. Kavanozlardan alacağım çünkü. Bu benden düşmedi. Hayır.
Ya ben bunları bunların üstüne anlamam mümkün değil. Niye buradaki yerlerde yazmıyor? Ya da yazıyor ama ben anlamıyorum sanırım. İşte bu biraz fazla. 0,5'lik olanlardan 10 tane alacağım. Allah'tan biraz önce demiştim ki kavanoz alışverişimi daha sonraya bırakıyorum dedim ve bir sürü kavanoz seçiyorum şu an. Evet. 1 litrelik kavanozları da olması gerekiyor aslında bunların ama şimdi bir ikilikten bir de birlikten alacağım. Ama boylarını anlayamıyor olmam gerçekten fazlasıyla sinir bozucu. Üstlerinden anlamam imkanı yok gibi. Bundan bir tane üçlü küçük kavanozlardan var. Ya başka bu kavanozların birliklerinden de olması gerekiyor. Yani şimdi döneceğiz, gideceğiz ve ondan sonra geri gelmemiz de pek mümkün olmayacak. Bulamadım. Bir de şu ikilikten lazım ama bunun da devamını bulamadım. Direkt bunu alsam ne olur? <laughs> Örnek olanı. Bir şey olur mu? Sonra beni İsveç polisi <laughs> yakalamasın, sınır dışı edilmeyeyim bir 2 litrelik kavanoz yüzünden. Bence bir şey olmaz, ben bunu alayım. Bir şey olacağını sanmıyorum. Şunu şu diğer şeye koyuyorum. Tamamdır. Devam edelim o zaman. Bunlar buradaysa bizimkiler de bir sonrakisindeydi. 20'likleri yok mu ya şu an burada? 20'liklerini şurada buldum. Bunlardan da ekliyorum. Bir de bunların daha uzunlarından alacağız. 45'lik, onlara da bir bakayım. 20, 20, 18, 30. Burada en fazla 30'a kadar var. 45'likleri orada görmedim. Şu tabakları ekleyelim ama benim burayı biraz düzeltmem gerekecek. Çünkü burada montlarımız da vardı. Bu çok ağır değilmiş aslında. Bunu ben bunların üstüne doğru koyayım.
Tabaklardan bunların bir kısmını almıştık zaten. Çukurları almayı unutmuştuk. Çukurlardan alacağım. Bir de şu kahvaltı tabaklarından. Bunlar dörtlü dörtlü maalesef. Dörtlü dörtlü olduğu için bunlardan bir de alacağım. Normalde bunları 12'ye tamamlayacağım ama şimdilik daha tamamlayamıyorum. Bir de bunların çukurları vardı. Çukurları karşıda mıydı? Evet. Okey, şimdilik bunlar tamam en azından. 45'liklerinden buldum. 45'liklerinden bulunca bundan bir tane aldım. Tabaklardan almıştım ekstra. Şu ikisini ekledim. Bir de cam kase aldım. Şimdi bizim bardaklar konusunda şöyle bir sıkıntımız vardı. Geçen geldiğimizde hızlıca birkaç bardak aldık. Ben aslında bunlardan seçmiştim. Bunların da dörtlüleri 119 kron. Biz o gün 4 tane ben hızlıca aldığımız için açıklardan aldım. Ve kodu olmadığı için internet sayfasından baktı adam, öyle okuttu. Ama onda da tanesini 119 krondan geçince biz 2 tane bardağı orada bıraktık. Sonra eve gelip tekrardan baktık. Dörtlüsü 119. Şimdi kutuyla alacağım. Düzeltmelerini umacağız. Çünkü 8 bardak fiyatına 2 tane bardak almış olduk. Umarım düzeltirler. Bunlardan da 2 tane almıştık. Bunlardan da şu anda bir 4 tane daha alıyorum. Okay, bunlar zaten altında etiket olduğu için bir yanlışlık olmaz diye düşünüyorum. Şimdi artık en son kalan şeyleri, yani seçtiklerimizin kapalı hallerini almaya geldim. Şu an bayağı ikisi de doldu. O yüzden ben montla ayakkabıyı elime aldım. Şimdi bir raf alacağız kitaplığa ekstra. Çünkü kitapların boyutuna göre bence çok aralık kalıyor. Buradan şimdi ekstra rafları da alacağız. Ondan sonra sehpayı alacağız. Sonra Berkan'ın abisi bizi almaya gelecek ve eve geçeceğiz. Wow.